Başla, evet. Neredeyiz şu an?
Hakkari Çukurca Allah'ın dağı.
Ne yapılır burada hocam?
<laughs> En iyi yapacağın şey içmek.
Oo, içelim.
<laughs> İçelim.
İçelim, içelim, içelim.
<laughs> İçelim.
İçelim hocam.
İçelim, evet.
Evet, içelim.
İçelim. Ben de içeyim.
Şey hocam çek. Bu da yapacağın en iyi şey o.
Bu Çukurca'da tek Efes varmış.
TGVS var. Bayağı hiçbir şey bulamam.
Rakı yokmuş.
Hiçbir şey bulamam başka.
Çukurca'da içme keyfi.
Bunu bulduğumuza şükredelim.
Buna da.
Ferdi babamız da çalıyor.
İçmeye devam edelim.
Yürü be abi be.
<laughs>
Allah'ına kurban be.
Sese acıda.
İran'dan duyuluyor şu an, duyuyor ses.
Irak hocam.
Irak. İran'dan da duyuluyordur ya.
İran'da duyuyor. İran'da duyuyor.
Aydarin'le. Evet, şu anda Çukurca'dayım.
Evet.
Vatana millete hayırlı olsun.
Sınır hocam, sınır. Ne diyorlardı? Diğer adı?
Şu karşı gerçi şeyler falan var da
Nokta mı?
Sınır nokta.
sınır noktadayım böyle. Var mıdır ötesi bilmiyorum.
Sınır nokta. Yok hocam, buradan ötesi yok.
Yok.
Buradan ötesi Irak.
Always biz.